Kur'ân'dan Damlalar, GAYBA İMAN NEDİR? GAYBA İMAN nedir? Kur'ani ölçüde açıklaması nasıldır? GAYBA iman, görmediğimiz, bilmediğimiz bir şeye inanmak mıdır? Gördüğümüz, bildiğimiz bir şeyin görmediğimiz bir özden geldiğine inanmak mıdır? Gayb, görünmeyen, bilinmeyen boyut mu demektir? Gelecek zamanda gayb boyutu mudur? Allah'ı görmeden, ilmi olarak şahit olmadan inanmanın adı da gayba iman mıdır? Kesin bir bilgiye sahip olmadan, delillere dayalı şahit olmadan, ilmi olarak görmeden olan inanç doğru mudur? Gayb kelimesi Kur'an'da yaklaşık 60 yerde geçer. Gayb, G, Y, B kökünden gelir. Arapçaya nereden geçtiği bilinmemektedir. Arapça gaba kelimesi kayboldu, görünmez oldu anlamına gelir. Öz Türkçe bir kelime olan gebe kelimesi de buradan mı geliyor bilemiyoruz. Gebe bir kadında da çocuk görünmez ama orada çocuk olduğuna inanılır. İşte gayb kelime olarak bilinmeyen, görünmeyen alem, görünmeyen, gizli olan, örtülü olan, özde olan, ruh boyutunda olan, açığa çıkanın geldiği yer, tohumun özü, rahim sırrı, sır boyutu, mana boyutu, evvel ve ahir boyutu, batın ve zahir boyutu gibi anlamlara gelir. Kayıp kelimesi de buradan gelir. Yunus Suresi 20. Bismillahirrahmanirrahim. Kul innemel gaybu lillahi fentezuru inne meakum minel muntazirin. Sadakallahül azim. Meali, anlat. Bilinmeyen, görünmeyen alem ancak Allah'ındır. Bundan sonra hakikatleri anlamak için bakıp gözlemleyin. Ben de sizinle birlikte gözlemlemekteyim. Gayb, göremediğimiz, bilemediğimiz boyuttur. Bir tohumun içsel boyutu gibi. Gaybın dışsal boyutu da vardır. İşte gayba iman da bilinmeyen, görünmeyen alemde gizli bir alemin olduğuna inanmaktır. Gayba iman boş bir inanç değildir. Tam tersi özde olan sisteme inanmaktır. Bunu şöyle anlatabiliriz.
Elimizde iki tohum olsa, biri incir tohumu, diğeri de hiç görmediğimiz bir tohum olsa, incir tohumunda bunda incir ağacı var diyebilir miyiz? Elbette diyebiliriz. Çünkü o tohumdan açığa çıkan ağacı daha önceden gördük, biliyoruz. Dalını, gövdesini, yaprağını, meyvasını gördük. Ağacına çıktık. Ondan meyve topladık. O meyveyi yedik ve o meyvenin içinde incir tohumunu da gördük. Yani incir tohumundan gelen incir ağacına şahit olduk. Onun için incir tohumuna baktığımızda bu tohumun içinde incir ağacı var diyebiliriz. Ama diğer tohumu hiç görmediğimizden dolayı o tohumun içinde şu var diyemeyiz. İşte gaybe iman, incir tohumunun içinde incir ağacı var demenin eminliğidir. Zahire çıkmış olan ağacı ilmi olarak tanımadan, yani ona şahitlik yapmadan incir tohumunun içinde incir ağacı var diyemeyiz. Ama ilmi olarak tanıdığımızda, açığa çıkan o ağaca şahit olduğumuzda, elinde incir tohumu olan bir kişi gelse, o kişi bu tohumu hiç görmemiş olsa, biz ona o incir tohumudur, o tohumun içinde incir ağacı vardır diyebiliriz ve o ağacı tarif edebiliriz, onu anlatabilir ve o ağacı ona çizebiliriz. İşte gaybe iman, incir tohumunun içinde incir ağacı vardır diyebilmektir. İncir tohumunu bilen kişi bu incir tohumudur, ondan incir ağacı çıkar diyebilir. Ama incir tohumunu bilmeyen kişi o tohumun içinde ne olduğunu bilmez ve onun gaybe imanı olmaz. Çünkü o görmedi. O tohumdan açığa çıkana şahit olmadı. Gaybe iman eden kişiler, bu kainatın aslının nereden geldiğini bilen kamil kişilerdir. Onlar her varlığın ardında olanı bilirler. O varlığı tutanı ve o varlığa ait olanı bilirler. O varlığın aktığı boyutu ve geleceğini bilirler. İki kişi bir ormanda olsa, bir kuş ötse, birisi o kuşa bu keklik sesi dese, o kişi kekliği görmediği halde kekliği bilmesi, onu daha önceden tanıdığından dolayıdır. İşte bu gayba imandır. Görmediği halde inanmak, gördüğünden dolayıdır.
İşte diğer kişiye görünmeyen, bilinmeyen o keklik gayiptir. O kişinin kekliğe iman etmesi olmaz. O kişi arkadaşı keklik dediğinden dolayı bu keklikmiş diyebilir. Bu da taklidi imandır, tahkiki değil. Eğer keklik zooloğu orada olsaydı, o sesin daha da inceliklerini bilebilirdi. Kekliğin ses tonundan kekliğin neden öttüğünü de bilebilirdi. Gayba iman, tahkik ehlinde olan imandır. Gayba iman, kamil kişilerin imanıdır. Onlara göre gayb, kayıp olan yoktur. Onlara göre bilinmesi, okunması gereken alan vardır. İşte gayb, görünmeyen, bilinmeyen alemdir. Gayba imanda görünmeyen, bilinmeyen alemin Allah'a ait olduğuna inanmaktır. Maide Suresi 109. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu la ilme lena inneke ente allamul gayb. Sadakallahül azim. Meali, derler ki bizim ilmimiz yoktur. Görünmeyen, bilinmeyen her şeydeki ilmin sahibi muhakkak ki sensin. Gayb, ruh boyutunun sırlarıdır. Gelecek, ruh boyutundan açığa çıkan alemdir. Ruh boyutundan çıkan alem de gayb boyutundadır. Görünüyor gibi görünen bu alemin özü gayb alemidir. Yarın da gayb boyutudur. Kişinin, ülkenin, dünyanın geleceği de hep gayb boyutudur. İşte gayb vardır gaybtan içeri, gayb vardır gaybtan dışarı. Gaybı bilmek, içten dışa olan akışı okuyabilmektir. Gayb alemi, ruh boyutu, nur boyutu, ama boyutu, gelecek, açığa çıkan varlığın görünmeyen yönü hep gayb alemidir. Bu alemlerin hepsi insanın vücudunda vardır. Tüm gayb alemi insan vücudunda gizlenmiştir. Örtülü olup görünmeyen, bilinmeyen her şey gaybtır. Gaybı ancak gaybın sahibine teslim olanlar okuyabilir. Gaybın sahibine teslim olan, ona ait olan sisteme teslim olur. O sistemi okumanın yolu ilimdir, tevazudur, teslimiyettir. Allah hakikatine eremeyen kişinin gaybı okuması, gayba imanı olamaz. Yani tohumu bilmeyenin onda ne ağaç olduğunu bilemeyeceği gibi.
En'am Suresi 59. Bismillahirrahmanirrahim. Ve indehu mefatihul gaybı la ya'lemuha illa huve ve ya'lemu ma fil berri vel bahr ve ma teskutu min varakatin illa ya'lemuha ve la habbetin fi zulumatil ardı ve la ratbin ve la yabisin illa fi kitabin mübin. Sadakallahil azim. Meali, görünmeyen, bilinmeyen alemin hakimiyeti ona aittir. Ondan başka ilmin sahibi yoktur. Karada ve denizde var olan her şeydeki ilmin sahibidir. Bir yaprak düşmesin ki ancak onun ilmiyledir. Yerin karanlığında bir tohum yoktur ki ve yaş olan bir şey yoktur ki ve kuru olan bir şey yoktur ki hepsinin hakikati ancak apaçık kainat kitabının içindedir. İşte gayb, görünmeyen, bilinmeyen alemdir. Gayba iman da görünmeyen, bilinmeyen alemin Allah'a ait olduğuna inanmaktır. Gaybın içsel boyutu ruha ait alemdir. Dışsal boyutu ruhtan açığa çıkan bu alemin aktığı alemdir. Alemdir.